Herkese merhaba arkadaşlar. Prototürk.com için hazırladığım bir yeni paylaşım videosuna hoş geldiniz. Şimdi biliyorsunuz bu kanalda ben size CSS ile yapabileceğiniz bir sürü güzel şey paylaşıyorum. Özellikle JavaScript'te yapmak zorunda kaldığımız şeylerin CSS ile nasıl yapabileceğimizi paylaşıyorum ki daha az efor sarf edelim, daha performanslı sayfalar hazırlayabilelim. Yani gereksiz yere ekstradan kod yazmayalım. Bu ders de onlardan bir tanesi. Drop down açılır bir alan yapacağız. Ama şu çektiğim dersten farklı olacak bu tabii ki. Ya da bunun yenisini çekmiştim yine ama ondan farklı olacak. Bir şey gibi düşünelim bunu. Hemen örneklerini size göstereyim. Mesela GitHub'dan. Neresi? Şurası bir drop down açılır içerik örneği. Burası aynı şekilde. Ne bileyim işte şurası aynı şekilde. Buraları gördüğünüz gibi buraları aynı şekilde ve prototürk üzerinden örnek verecek olursak mesela burası aynı şekilde. Şimdi bu gördüklerinizin hepsi JavaScript ile yazılmış. Fakat bunların hepsini CSS'te yazmak da mümkündü. Ve gerçekten de büyük bir fark olmayacak. Göreceksiniz. Önce çok basit bir örnekle başlayalım. Drop down container diye bir div oluşturuyorum, tamam mı? İçerisine de bir tane buton koyuyorum ve buraya ne diyelim biliyor musunuz? Şuradan mesela bir örnek bakalım. Şunu diyebiliriz ya, değil mi? Kod diyelim. Ben bu arkadaşa tıkladığım zaman burada bir tane nav'ım olsun benim. Ul, li. Mesela burada işte menü 1 diyelim. Menü 2, menü 3. Böyle bir şey olsun. Şimdi çok ufak bir CSS yazacağım ama öncesinde sıfırlamam var sadece burada. Bir font family belirleyeyim. Evet, tamam. Daha sonra H drop down container'ımı seçtim. İçerisindeki aslında butonuma birkaç stil vereyim. Genişliği mesela 200 piksel olsun. Yüksekliği 50 piksel olsun. Display flex, align items, center, justify content center diyerek her şekilde ortalayalım bu arkadaşı. Ve bir de buna mesela ne diyelim? Rebecca Purple diyelim buna. Yazısının rengini beyaz yapalım. Font size 16 piksel olsun. Bu arkadaşa bir de cursor pointer vereceğim. Tamam. Tabi bu şeyi body'mize bir padding verelim ki daha net görebilelim bunları nasıl yapacağımızı. Evet, tamam. Şimdi bu drop down container'ımın kendisine de position relative vermem gerekecek. Neden? Çünkü drop down container'ımın içerisindeki nav etiketime position absolute diyeceğim.
Top 0 diyeceğim. Left 0 diyeceğim. Ben top'a %100 dersem ne olur? Güzel. Tamam, top'a %100 diyelim. Neden? Çünkü şuradanın genişliği neyse, şey yüksekliği o kadar top değeri vermiş oldum. Buna da bir arka plan ya da şöyle yapalım. Buna bir arka plan rengi verelim. Tamam. Background'ı FFF olsun. Border'da bir piksel Rebecca Purple olsun. Tamam. Genişliğim %100 olsun. Şey neyse. Hatta şuraya yapabiliriz. Drop down container'ıma ben display inline block dersem içerisindeki butonum kadar olacaktır bunun şeyi. Güzel. Border radius'umuz 3 piksel diyelim. Çok güzel. Bunun içerisindeki UL, Li, A display block diyorum. Padding 10 piksele 15, font size 14 diyelim şöyle. Güzel. Text decoration none diyelim. Hatta bunu genele verirsek daha iyi olur sanırım. Güzel. Buna üzerine geldiğimizde de background'ını Rebecca Purple diyelim ama bu sefer bu arkadaşın bayağı bir şey olsun. Bakalım. Çok güzel. Bu arada şunların rengi de Rebecca Purple olsun. Niye Rebecca Purple bilmiyorum ama başladık bakalım. Neyse, normal şartlarda nav'ım ne olur? Şöyle düşünelim. Opacity'si 0 olur. Visibility'si hidden olur, değil mi? Ve ben bir transition koyarım bana. Mesela 200 ms all derim. Şöyle bir şey yapabilirdim en basitinden. Drop down button'ım focus özelliği var. Focus olduğunda ondan sonra gelen drop down container'ıma opacity 1 derdim. Visibility visible derdim. Hemen sadece bunu test ediyorum. Bakalım. Ben şu an button focus, ondan sonra gelen drop down container, ne yaptım lan ben, pardon. Ondan sonra gelen nav diyecektim. <laughs> Tekrar test ediyorum. Bakın şu an şeyi temelde buraya tıklıyorum ve açılan bir menüyü aslında çok kolay bir şekilde yaptım. Buradaki problem şöyle bir şey olabilir. Bu arada şunu da yapabiliriz. Mesela transform translate y 5 piksel olsun. Bakalım. Evet. Tamam. Yani bunun için benim tıklayıp açtırmam ve herhangi bir yere bastığımda da kapatmam için artık ne yapmama gerek yok? JavaScript yazmama gerek yok. Bu zaten aslında bir iki daha kullanmıştım. Fakat bunun şöyle bir sıkıntısı olabiliyor. Ben buna bastığım zaman burası kapanıyor, değil mi? Bazen böyle isteyebilirim. Bazen de benim şöyle bir alan yazmam gerekir. Dolayısıyla burada bazı işlemler yapacağım için bunun içerisindeki bir şeye bastığım zaman bunun kapanmaması gerekir. O zaman ne yapabilirim? Bu bizim ilk örneğimiz olsun. Şimdi örneğimizi hemen biraz daha değiştirelim. Bir kere buna bir padding verelim şeye, şu arkadaşımıza. Tamam mı? Yani şuraya bastığım zaman kapanmaması gerekir normalde ama kapanıyor.
Neden? Bu focus'unu kaybediyor. O zaman biz focus değil de focus within diye bir tane daha şeyimiz var. Onu kullanacağız. Yani ben burada butona focus olduğunda kontrol etmeyeceğim de drop down container'da focus within ise, yani içerisindeki elemanlardan herhangi bir tanesi odaklanılmışsa, fokuslanılmışsa o zaman burası çalışacak. O zaman da gideceğim nav'ın şeyini değiştireceğim. Yine çalışıyor ama buraya tıkladığım zaman yine gidiyor. Bunun sebebi de şu. Şimdi bu arkadaşımızın butonun kendisinde otomatik focus yapacağımız değerler var. Ama nav'da yok, nav etiketimde. Eğer ben buraya tab index değeri olarak 1, 0, eksi 1, artık ne fark etmiyor şu an şey olarak. Onu verirsem bu da artık focus yapılabilir bir eleman haline geliyor ve ben bakın burada herhangi bir yere tıklamış olsam da bunu kapatmıyor. Fakat buraya tıkladığım zaman yine kapatıyor. Aslında benim ihtiyacım olan tam olarak da bu. Çünkü buradaki örneğimize baktığımızda arkadaşlar, buradaki herhangi bir yere bastığımızda kapanmıyor. Buraya bastığımızda kapanıyor. Şimdi aslında biz bu örnekte neyi yapmış oluyoruz? Bunu da, bunu da, ne bileyim bu örneği de aynı şekilde bunu da, bunu da zaten yapmış olduk. Yani sadece şu kadar kodla gördüğünüz gibi. Focus within, yani içindeki öğelerin focus olabilir, odaklanabilir olması gerekiyor. Buton zaten öyle bir eleman. Div veya ul veya nav gibi etiketleri focus yapabilmek için tab index koymak gerekiyor. Biliyorsunuz tab index'i ben şeyde de anlattım. HTML dersinde de anlattım yanlış hatırlamıyorsam. CSS derslerinde de bunu anlattım. Tab index koyunca otomatik olarak focus yapılabilir oluyor. Doğal olarak da focus within de aynı şekilde çalışıyor. İçlerinden buna bastım, focus oldu. Buraya da basıyorum. Bu elemanım da artık focus olduğu için burası her zaman çalışıyor. Ve bu focus olduğunda bu nav'ı açıyor. Ek olarak şu olabilir. Açılan, yani şu bastığımız eleman bir aktif class'ına sahip olabilir. O da aynı şekilde focus within olduğunda butonumu seçip işlem yapmamdan ibaret. Yani açıldığında bunun rengi atıyorum orange red olsun dersem ben aynen öyle olacak. Bakın gördüğünüz gibi burada şu an focus'u kaybetmiyorum. Herhangi bir yere bassam da gördüğünüz gibi. Ve bu sanki aktif class'ıymış gibi düşünün bunu. Ama X bir yere tıkladığım zaman da bu aktif class'ı tabii ki bu arkadaştan gidiyor. Normalde şöyle bir aşağı doğru bakan ok olduğunu düşünelim. Buna bastığım zaman o oku yukarıya doğru çevirebilirim. Doğru mu? Yani istediğim her türlü stil işlemini yapmak bana kalmış. Ama bunun için JavaScript yazmaya gerek yok. Ben burada JavaScript yazdım ve kendi kendime düşündüm. Dedim ki niye ki? Focus within diye bir şey vardı. Doğru. Ya ben bunu CSS derslerinde anlattım. Fakat CSS derslerinde mesela böyle bir kullanımını göstermemişim. Yani geçenlerde öyle denerken aslında lan dedim bu böyle olur. Çok da güzel olur hatta. Çünkü tam ihtiyacımız olan bir şey aslında bu. Yani bunun için gerçekten JavaScript yazmaya benim için ihtiyaç kalmadı arkadaşlar. Bilmiyorum bak şuradaki şu arkadaşı bile, şu açılan arkadaşı bile giderim ben bununla yaparım. Niye? Çünkü benim ihtiyacımı karşılıyor.
Aynı şekilde şuradaki de aynı mantık yani. Ha burada mesela profil falan yazmış, fark etmiyor. Görsel olarak tamamen değiştirmek size kalıyor ama onun dışında ekstradan hiçbir şey yazmaya gerek kalmadan arkadaşlar bunu şey yapabiliyoruz. Bazen de şöyle bir şey olabilir. Bir tane de kapatma butonuna ihtiyacınız olabilir. Burada bizim fokusu kaybetmemiz gerekiyor, değil mi? Fokus odağını kaybetmemiz gerekiyor. En kötü ihtimalle şöyle bir hack yazılabilir. Bir tane buton koyarsınız. ID'si yani close btn olsun hadi, tamam, close ya da close drop down diye bir şey olsun. Tamam, bu hepsinde bunu kullanacaksınız bu arada. Şimdi ben şuna mesela bir tane daha şöyle ekleyeyim. Tamam, şimdi ikisinin var. Gördüğünüz gibi bakın, buna tıkladığım zaman kontrol de yapmama gerek yok. Tertemiz, çok güzel bir şekilde çalışıyor, değil mi? Şeyleri biraz azaltalım. Nav'ın kendisindeki padding çok olmuş. O kadar da değil canım. Güzel. Şimdi ben istiyorum ki bu nav kardeşimizde şöyle aşağıda kapat diye bir şey olsun. Dolayısıyla ben bu kapata bastığım zaman bu kapansın. Nasıl yapacağım? Burada tahmin edebileceğiniz üzere buraya bir label koyacağım. For'una bunun ID'sini verdiğim zaman, close drop down'un ID'sini verdiğim zaman ne olacak? Aslında kapata bastığımda buna fokuslanmaya çalışıyor. Tabii bu sayfada zaten hiç görünmeyecektir bomboş olduğu için. Yani böyle bir fallback gibi koyabilirsiniz buraya. Burada herhangi bir yerde, X bir yerde durabilir. Önemli değil yani. 0'a 0'mış zaten. Position absolute ver istersen buna. Havada asılı kalsın. Position absolute. Width 0. Height 0 diyelim. Her ihtimale karşı overflow hidden diyelim. Hiçbir şey gözükmesin kısaca. Display none yapamıyorum. O zaman fokusu kaybeder. Ama böyle gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntı olmadan bu kapatma işlemini de yapabilirim. Aynı şekilde bu arkadaşı şuraya da koymam yeterli olacaktır. İstediğiniz takdirde burada herhangi bir yere bastığınızda kapanmaz ama kapatmak istediğinizde şöyle bir kapat işi işinize yarar. Bunu da şöyle çarpı, yani şöyle mega açılan bir şey gibi düşünün. Sağ tarafta çarpı olduğunu varsayalım. İşte o çarpımız bu kapat butonumuz aslında. İçerisinde de istediğiniz gibi elemanlarınızı koymakta özgürsünüz arkadaşlar. Dediğim gibi bu kanalda bugüne kadar CSS'le ve JavaScript'i karşılaştırarak bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bence Bu konuda gerçekten şu işlemleri yapmak için JavaScript kullanmam. Bu saatten sonra sizin de kullanmayacağınıza inanıyorum. Benden bu kadar arkadaşlar. Bir başka derste görüşmek üzere diyorum. Prototürk'e bana destek olmak isterseniz prototürk.com üzerine girip makalelerden, orada makale detaylarından herhangi bir tanesine girdiğinizde reklam çıkıyor. İsterseniz günde bir ya da haftada bir o reklamlara tıklayarak da bana destek olabileceğinizi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.